Sırali Mahallesi'nde çocuklara dondurma şenliği. Niğde İHH'nın her yıl düzenlediği dondurma şenliği bu yıl Sırali Mahallesi'nde Kur'an kursu eğitimi alan çocuklar için düzenlendi.
Yaklaşık 60-70 öğrencimiz Kur'an eğitimi alıyorlar. Bizim her yıl düzenlemiş olduğumuz çocuklara yönelik olarak dondurma şenliği bugün burada icra ediyoruz. Hem mahallemizdeki çocuklarımız hem de kurs merkezimizdeki çocuklarımıza dondurma şenliği açık. Onları bir günde olsa mutlu edelim diye böyle bir etkinlik düzenledik.
Hadi yeter. Boğazınızı al.
Aslında bir de dondurma teşekkür ederim.
Gerek yok. Sana yardım et. Sen burada otur, yere git.
Hadi gelin.
Sen şurada otur Metin.
Abi. Abi. Abi.
Akif, sen kime bekliyorsun?